Tamam verdim. Bir kıvırcık. Tamam. Bir lolo. Tamam, iki atom.
on lira toplam. Başka var mı? Muhatap etme onu ya.
Askeriye.
He. Miraç yedi.
Türkiye'de yaş meyve sebze ihracatında Türkiye birincisiyiz. Aynı zamanda e, keçiden, keçi boynuzundan limona kadar, muza kadar, çileğe kadar e, büyük tonaj üreten ve Türkiye'nin e, tarımına e, ve yurt dışı ihracatına e, katkı veren büyük bir gerçekten. Yılın on iki ayı tarım yapılmakta. E, bir yılda iki defa, üç defa ekilen, dikilen tarlalarımız mevcut. E, dolayısıyla çiftçilerimiz hiç durmuyor. Biz de hiç durmuyoruz. Bir liman kenti olduğumuzdan dolayı, aynı zamanda ihracat kapısı olduğumuzdan dolayı da e, Rusya'dan tutun Irak, Ukrayna, Romanya, İsrail, Polonya, Sırbistan, Bosna Hersek, e, Belarus, Cibuti Cumhuriyeti gibi ve birçok ülkeye e, Mersin'den e, bu üretimimizin bir kısmı ihracatı gerçekleşmekte. E, bu ihracatın gerçekleşmesinde gerçekten e, Mersin e, çiftçilerimizin büyük emeği ve katkısı var. Onlar üretmese bize bu ihracatları yapamayız haliyle. Bizim e, Mersin ilinde on üç ilçe müdürlüğümüzle birlikte il müdürlüğü her zaman sahada gerçekten e, projeler ürettik birçok. Fazla sayıda eğitimler verdik. Yani en küçük eğitimimiz de bizim iki bin katılımcıyla yapıldı, iki bin çiftçiyle yapıldı. E, bu süreçte e, personellerimizle birlikte biz de hiç durmadık. Çünkü şuna inanıyoruz. Tarım sahada e, yapılır, tarlada yapılır, masa başında e, yapılmaz. E, dolayısıyla e, biz de çiftçilerimize her zaman e, personellerimizle birlikte, ziraat mühendisleri ve veteriner hekimlerimizle birlikte sahadaydık. E, olması gereken de buydu açıkçası. E, çünkü Mersin yaz kış üretimi olan bir kent, on iki ay boyunca. on iki ay boyunca durmayan bir kent. E, sıfır rakımdan e, bin beş yüz rakıma kadar tarım yapılıyor.
Yeni yıldan beklentilerimiz tabii ki birinciliklerimizin devam etmesi öncelikle. Sonra e, ikinciliklerimizi birinciliğe taşımak, e, çiftçilerimizle birlikte tabii ki biz aslında üret, e, bakanlık olarak biz daha çok çiftçilerimizin üretmesini e, teşvik ediyoruz. Kontrollerimizi yapıyoruz, eğitimlerimizi yapıyoruz. Yeni yıldan beklentimiz daha fazla ihracat, e, devletimizin ihracat politikalarına uygun bir şekilde daha fazla döviz girdisi, daha fazla üretim, aynı zamanda da e, afetsiz ve bol kazançlı bir yıl beklentisi içerisindeyiz.